Türk Androloji Derneği 18 Eylül 9 Kasım tarihleri arasında sürecek Engelleri Aranızdan Kaldırın kampanyasının ilk basın toplantısını İstanbul'da gerçekleştirdi.
Alakası var. Artı biraz önce bahsettiğimiz gibi zaten iki ayrı hastalık değil bu. Aynı hastalığın iki ayrı organda görülmesi. Yani üzerinde 70 yaşında kadınların erkeklerin %80'i cinselliği sürdürmek istiyorlar. Yani yaş yetmiş, iş bitmiş kavramı şu açıdan istiyor.
Ünlü bir ilaç firmasıyla işbirliğiyle hayata geçirilen kampanya, erkek cinsel sorunlarıyla prostat büyümesiyle ilgili tedavi yöntemleri hakkında kamuoyunda farkındalık yaratmayı hedefliyor.
Provide complete revascularization for a patient with coronary disease.
Kadının kalbi, cinsel organı arasında de prostat büyümesi görülür.
Pek çok yazılı ve görsel basın mensubunun katılımıyla gerçekleşen toplantıda Türk Androloji Derneği Başkanı
Biraz önce söyledik, %25-30
Kar amacı gütmeyen, kamu yararına çalışan bir dernektir.
Profesör Doktor Selahittin Çayan ve Türk Androloji Derneği Onursal Başkanı
Bugün de
kaliteniz belki bozuluyor ama sertleşme sorunu ve prostat büyümesi şikayetleri kadını da etkiliyor.
Profesör Doktor Ateş Kadıoğlu bu sorunların ilişkilere olan etkilerinden bahsetti.
Niye? Çünkü kadında bir cinsellik yaşanıyor. Ve sonuç
Profesör Doktor Kadıoğlu, günümüzde prostat büyümesi ve sertleşme sorunu 40 yaş ve üzeri erkeklerde oldukça sık rastlanan bir hastalıktır. İlerleyen yaşlarda iki hastalığın birlikte görülme oranı %100'lere varmaktadır dedi. İlginç istatistiki verilerin paylaşıldığı toplantıda yapılan anketlerde çiftlerin en keyifli zaman geçirdikleri aktiviteler sorulduğunda %95 gibi ciddi bir oranla cinsel ilişki sonucu elde edilmiştir.
bir grup var. Fakat bu grup 5+4
Sertleşme ve prostat büyümesi sorunları tedavi edilmediğinde çiftlerin ilişkilerinin de bozulmasına sebep oluyor açıklaması yapıldı.
geçirdiğiniz zamanın en keyiflisi aşağıdakilerden hangisi? Cinsel ilişkide mi en keyifli zaman, sosyal diyalogta mı diye sorulduğu zaman hem kadın hem erkeklerin %95'i şunu diyorlar: biz partnerimizle en keyifli zamanı cinsel ilişkiye geçiriyoruz diyorlar. Sosyal diyalog konuşma.
Dernek Başkanı Profesör Doktor Selahittin Çayan ise diyabet, hipertansiyon ve 70 yaş üzerinde olmak sertleşme sorununa yol açan en temel risk faktörleri arasında yer almaktadır. Hastalar belirtileri fark ettikten sonra en kısa sürede doktorlarıyla görüşmeli ve uygun tedavi yöntemleri hakkında bilgi almalı vurgusunu yaptı.
Yani bizim yılların gördüğümüz, çalıştığımız hastanelerde ve yaptığımız araştırmalarda hala 9'u% başvurmuyor, 1'i başvuruyor. Yavaş yavaş artık biz bu bilgilendirme toplantılarından sonra
Çayan ve Kadıoğlu sunumlarını bitirdikten sonra basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Sizden de kısaca öğrenebilir miyiz? Derneğinizin bu konudaki çalışmaları nelerdir? Ne tür kampanyalar yürütüyorsunuz?
çeşitli kampanyalar düzenleyerek bu yılda bir ya da yılda iki kere daha çok hem erkek ve kadın cinsel sağlığı hem de erkek üreme sistemi hastalıkları bizi ilgilendiriyor. Bu durumda bizim kamu diye ilgilendiren kısmı bu hastalıkların bulgularını, tedavi şekillerini halka da hastalara anlatarak böylece hekime başvuru oranını ve doğru bilinçlendirmesini sağlamak istiyoruz. Çünkü aynı zamanda bu hastalıklar Hem kişilerin kendilerini hem eşlerini, partnerlerini hem de çalıştıkları iş yerlerindeki kişileri bile etkileyebiliyor. Bugünkü kampanyamızın amacı da hem 40 yaş üstü erkeklerde çok sıklıkla görülen hem sertleşme problemi hem de prostat, biliyorsunuz aynı her erkekte zaten prostat organı vardır. Bu önce küçüktür. Yıllar içinde 40 yaşından itibaren büyümeye başlar. Büyüdüğünde de idrar yoluyla ilgili sorunlara yol açar. Bu sorunların düzeltilebilir olduğunu ve bazılarının da yine erken teşhisle en azından kanser gibi hastalıkların önlenebileceği üzerinde çalışmalar yapıyoruz.